Merhaba Atıf Ala Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Sosyal medyanın yeni yüzü kanalımıza hoş geldiniz. Ukrayna ve Rusya arasında devam eden savaşta Ukrayna'da yaşanan son gelişmeler temalı yeni bir video çalışmamıza daha sizlerle beraberiz. Bugünkü çalışmamıza geçmeden önce özellikle siz değerli takipçilerimizden kanalımıza abone olma konusunda desteklerinizi beklediğimizi belirtiyor ve şimdiden hepinize en derin selam ve saygılarımı iletiyorum. Bu arada dünyanın farklı ülkelerinde kanalımıza abone olarak aramıza katılan siz değerli arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum. Evet değerli izleyiciler, Ukrayna ve Rusya arasında devam eden ve bugün itibariyle 230. gününe giren savaşta iki ülke arasındaki çatışmaların yeniden şiddetlenmesi konusunda beklenen oldu.
Ваня, давай! Да, блядь!
Önceki gün Rusya'yı Kerç Boğazı üzerinden Kırım'a bağlayan Kırım Köprüsü'ne yönelik yapılan saldırı ve ardında ise dün itibariyle Rus birliklerinin adeta bu saldırıya cevap mahiyetinde Ukrayna başkenti Kiev'e yönelik düzenlemiş oldukları füzeli saldırı iki ülke arasındaki çatışmaları yeniden alevlendirdi ve şiddetlendirdi. Bu arada Kerç Boğazı'ndan bahsetmişken önceki gün Kırım Köprüsü'ne yönelik düzenlenen saldırı sonrasında hasar gören demiryolu köprüsünden yeni görüntüler geldi. İşte o görüntüler. An itibariyle Ukrayna haritasına baktığımızda gerek cephe hattında ve gerekse cephe hattının dışında kalan Ukrayna topraklarının diğer noktalarında taraflar arasında nedenli bir çatışma yaşandığı net bir şekilde görülüyor. Son birkaç haftadır tamamen iki ülke arasındaki cephe hattında yoğunlaşan çatışmaların ve saldırıların artık Ukrayna topraklarının neredeyse tamamına yayıldığı görülüyor.
Savaşın başladığı 24 Şubat'tan bu yana Ukrayna haritası işaretler açısından belki de son günlerin, son dönemlerin en büyük hareketliliğini yaşıyor. Ukrayna haritasına baktığımızda gerek iki ülke arasındaki cephe hattında ve gerekse cephe hattının dışında kalan Ukrayna'nın diğer bölgelerinde ciddi bir saldırı olduğu görülüyor. Bölgeden gelen haberlerde cephe hattında taraflar arasında yaşanan çatışmalara ek olarak Rus birliklerinin özellikle cephe hattından uzak Ukrayna'nın diğer bölgelerini füzelerle ve insansız hava araçlarıyla vurduğu belirtiliyor.
Сука, блядь. Сука, блядь.
Ukrayna haritasına baktığımızda ülkenin batısındaki Lviv'den ülkenin güneyindeki Odessa ve oradan başkent Kiev, Kiev'den Sumi ve Sumi'den Harkov, Harkov ve Harkov'tan Luhansk ve Donetsk'e uzanan birçok noktanın Rusya'nın saldırıları altında olduğu görülüyor. Bu arada haritaya yakından baktığımızda başta başkent Kiev ve çevresinde olmak üzere ülkenin güneyindeki birçok noktada da Ukrayna'ya ait hava savunma sistemlerinin aktif olduğu görülüyor. Ülkenin güneyindeki Mykolaiv ve Odessa bölgelerinde Ukrayna'ya ait hava savunma sistemlerinin Rusya tarafından fırlatılan 5'i İran menşeili Şahit 136 tipi insansız hava aracı olmak üzere toplamda 8 insansız hava aracını düşürdüğü belirtiliyor. Rus birliklerinin Ukrayna'ya yönelik 46 seyir füzesi ve 27 de insansız hava aracıyla saldırı düzenlediği belirtildi. Rus birliklerinin özellikle son günlerde Ukrayna'ya yönelik insansız hava araçlarıyla düzenlediği saldırılarda İran yapımı Şahit 136 tipi insansız hava araçlarını kullanması dikkat çekiyor. Malumunuz Kerç Boğazı üzerinde bulunan Kırım Köprüsü'ne yönelik yapılan saldırı sonrasında Rus birlikleri ise dün Ukrayna'nın başkenti Kiev'i hedef almıştı. Rusya tarafından dün Ukrayna'nın başkenti Kiev'e yönelik seyir füzeleriyle düzenlenen saldırıda 19 kişinin öldüğü, 105 kişinin ise yaralandığı belirtildi. Rusya tarafından Kiev'e yönelik seyir füzeleriyle düzenlenen bu saldırıdaki can kaybı ve yaralı sayısı bu şekilde açıklanırken saldırıya ilişkin ise yeni görüntüler paylaşıldı.
Так, мій контактний.
Close your eyes. Tell him to close his eyes. You don't want to get
Не знімайте мені, будь ласка.
Папа, ты давай. Там мужика, конечно.
Кому ще треба допомога?
Я не знаю, шукаю.
Evet değerli izleyiciler, Kiev'den gelen bu yürek burkan görüntüler saldırının vahametini net şekilde ortaya koyuyor. Bu arada hemen şunu belirtelim değerli izleyiciler, özellikle Rusya'nın Ukrayna'nın farklı noktalarına yönelik füzelerle düzenlemiş olduğu bu saldırıyı sadece önceki gün Kerç Boğazı üzerinde bulunan Kırım Köprüsü'ne yönelik düzenlenen saldırıya bağlamamak lazım. Özellikle cephe hattının farklı noktalarında Rus birliklerinin gerek yaşamış olduğu can ve gerekse askeri araç kaybına bağlı olarak Rusya'nın Ukrayna'nın farklı noktalarını füzelerle hedef almayı tercih etmiş olabileceği dile getiriliyor. Kimi kaynaklar ise Rus birliklerinin özellikle cephe hattında vermiş olduğu can ve askeri araç kaybına bağlı olarak bilahare Ukrayna'nın farklı noktalarını uzaktan füzelerle vurmayı tercih edebileceğini dile getiriyor. Bir önceki yayınımızda da belirttiğimiz gibi değerli izleyiciler, Rus birlikleri gerek cephe hattına yapılan askeri takviyeler ve gerekse ülkede ilan edilen kısmı seferberlik ilanına rağmen ilerleme adına kayda değer bir başarı elde edemiyor. Bunun aksine Ukrayna birlikleri ise bir önceki videomuzda da belirttiğimiz gibi gerek Harkov, Luhansk ve gerekse güneyde Herson cephesinde önemli bir ilerleme sağladı. İşte değerli izleyiciler, Ukrayna birlikleri tarafından gerek Luhansk, Harkov ve gerekse güneyde Herson cephesinde bu ilerleme hamlelerin geldiği bir sırada Rus birliklerini ise özellikle son iki gündür yoğunlaştırdığı füzeli saldırılarla Ukrayna birliklerinin cephe hattındaki direncini kırmayı hedeflediği belirtiliyor. Rus birliklerinin özellikle Ukrayna topraklarının farklı noktalarını füzelerle hedef aldığı bir sırada Ukrayna birlikleri ise cephe hattının farklı bir noktasında ise Rus konvoyunu hedef aldı.
Rusya son birkaç gündür özellikle Ukrayna'ya yönelik düzenlemiş olduğu füzeli saldırılarla hem cephe hattındaki can ve askeri araç kaybını önlemeyi hem de bölgedeki Ukrayna birliklerinin direncini kırmayı hedefliyor. Evet sevgili izleyiciler, Rus birliklerinin gerek cephe hattında ve gerekse cephe hattının dışında kalan Ukrayna topraklarına yönelik saldırılarını artırdığı bir sırada Ukrayna'ya ilişkin şimdilik aktaracaklarımız bunlardan ibaret diyelim ve bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın.